Küresel sanal medya platformları ve uydu internet sistemleri günümüzde dijital darbe aparatları olarak mı kullanılıyor? Starlink gibi uydu tabanlı internet hizmetleri bir ülkenin egemenlik alanına izinsiz müdahale anlamına gelir mi? Bakalım ana haberde.
İran'da yaşanan olay farklı bir noktaya doğru evrilmeye başladı. Yani şu an gördüğümüzde aslında sanal bir darbe aparatı olarak kullanıldığını söyleyebiliriz.
İran'da Elon Musk'ın şirketi Starlink üzerinden internet erişimi sağlandı. Tahran yönetimi kaçak interneti engelledi. İran'da protestolar devam ederken Tahran yönetimi sanal medyaya erişim engeli getirdi. Ancak ABD'li Starlink şirketi protestocuların koordine olduğu internet için erişim sağlamaya başladı. Bunun üzerine İran'ın uzayda Starlink uydularını imha etmeye başladığı ileri sürüldü. Bir diğer iddia da İran'ın Starlink uydularını fiziksel olarak vurmadığı, askeri düzeyde sinyal karıştırma teknikleriyle bağlantıları bozduğu yönünde.
Şu an aslında İran'da yetkisi ve bilgisi olmadan İran hükümetinin korsan bir şekilde Starlink uyduları havada uçuyor ve dolayısıyla burada şunu da söylemiş olalım. Starlink uyduları hangi mecraya izin veriyorsa, uygun diyorsa oradaki İran halkı sadece o Starlink uydularına bağlanarak oradaki haber sitelerine, oradaki sanal medya mecralarına girebiliyor.
Peki X, Instagram, YouTube ve Meta gibi platformlar protestolar sırasında algoritmik yönlendirme veya içerik önceliklendirmesiyle kitleleri yönlendirebilir mi?
Gördüğünüz gibi burada en büyük sorunlardan bir tanesi şu an şalterin olmaması. Yani hiçbir şekilde bunu devletin engelleme şansı olmuyor. Niye? Alçak yörüngeli bir uydu olduğu için.
Son olarak İran örneği bize şunu mu gösteriyor? Dijital egemenliğini koruyamayan devlet egemenliğini de kaybetme riskiyle mi karşı karşıya kalır?
Eriştiğiniz içerikler hep Starlink üzerinden kontrol altına alınıyor ve veri olarak gönderiliyor. İnsanların ne yazdığı, İran'daki halkın hangi içerikleri paylaştığı, kimlere mesaj gönderdiği, hangi ağları kullandığı, hangi uygulamaları kullandığını çok rahat görüyorlar. İşte görüyorsunuz anlık bir şekilde bu harita anlık bir şekilde Starlink uyduları nasıl İran'ın tepesinde olduğunu net bir şekilde ortaya koyuyor.